Durmadan gece gündüz yüreğimde yağmurlar yağıyorsa eğer, bil ki sebebi sensin. Yüreğimin her mısrasına seni harf harf işlediğimsin. Kim beni senden vazgeçirebilir ki? Kim? Ben senin uğruna yemin ettiğimsin. Rahman'ın hatrına, Allah'ın hatrına sana kırgınım diyemediğimsin. Senden öncesi yok, senden sonrası da yok dediğimsin. Sen benim, sen benim biricik sevgilimdin. Her şeyimdin. Ya izin ver sözlerim bildiğince yol alsın gitsin. Ya da, ya da bırak bir ömür boyu susayım. Her şey gönlümde kalsın. Kendiliğinden silinsin. Rahman'ın hatrına, Allah'ın hatrına sana kırgınım diyemediğimsin. Ne zaman, ne zaman Allah'ın bana verdiği nimetleri saysam, sana gelince torpil geçiyorum. Seni bir kere değil, iki kere sayıyorum. İki kere. Beni bu dünyada yalnız bıraktığın için. Sen, sen kalbimin tam ortasında bağdaş kuranımsın. Allah senin rahatını bir ömür boyu bozmasın sakın.
Her ne olursa olsun sen benim, sen benim yine de daima ilk ve son aşkım olarak kalacak göz bebeğimsin. Görüyorsun işte hep sana, hep başa dönüyorum her seferinde. Sen benim, sen benim bir türlü bitirmek isteyip de bitiremediğim sonsuz şiirimsin. Rahman'ın hatrına, Allah'ın hatrına sana, sana kırgınım diyemediğimsin. Sensiz karanlığımın örselenmiş ve de tükenmiş kimliğinden sana yazmaya devam ediyorum. Merhaba, Ören'deki çocukluk aşkım, merhaba. Her defasında seni içimde bitirmek isteyip nedense bitiremediğimsin. Günden güne hayat kirlendikçe güzel biliyor musun? İnadına sana şiirler yazacağım. Suskun şiirlerimi ben bu dünyadan göç edip gittiğimde okursun artık bunları için için. Benden sonra da gökkuşağının renklerine sarılabilirsin. Rahman'ın hatrına, Allah'ın hatrına sana kırgınım diyemediğimsin. Sana kırgınım diyemediğimsin. Diyemediğimsin.